O kimdi Murtasim?
Malik Zübeyir.
Hacer abla.
Efendim?
Hacer abla, yemek hazır mı?
Evet, hazır.
O zaman bana ve Murtasim'e koy da yiyelim.
Hanımım, Han, Meryem Hanım ve Azra Hanım'la birlikte dışarı çıktı.
Azra'yla mı?
Evet, Meryem Hanım'ın okula gitmesi gerekiyordu. O yüzden o da onlarla birlikte gitti.
Tamam, önemli değil. Bugün benimle birlikte yemek yiyebilirsin. Hadi Geti, yemekleri hazırla.
Tabii hanımım.
Hapisten çıkmasaydı iyi olurdu. İçeride acı çekerdi.
Hiçbir şey yapamaz.
Ama sana daha önce de zarar verdi. Arazilere zorla el koyuyor, köy meclisinde kararlar veriyor, kadınları küçük düşürüyor, suyu kapattırıyor. Benim dualarım sayesinde hayatın kurtuldu. Yoksa sana yapmadığını bırakmazdı.
Ben onunla ilgileneceğim.
Ama Murtasim, Meryem'in okulunun önünde beklemesi hiç hoş değil. Allah bizi böyle adamların şerrinden korusun.
Alır mısınız efendim? Eşiniz için alabilirsiniz. Sevginizi çiçeklerle gösterin efendim. Göreceksiniz, o da çok mutlu olacak. Allah sizi mutlu etsin efendim.
Bu hoşuma gitti.
Ne?
Diyorum ki, Murtasim'in Azra ile birlikte dışarı çıkması seni rahatsız etti.
Bir kadının kocası öyle durup dururken kızın tekiyle dışarı çıktığında bu onu rahatsız edebilir, değil mi? Neyse, Azra'nın öyle bir sorunu yok. Merak etme.
Belki bilmiyorsunuz ama kendisi bana olan nefretini ve düşmanlığını dile getirmekten çekinmiyor. Durup izleyecek miyim?
Bir kadın kocasından gözünü ayırmamalı. Ama sen Azra'yı merak etme. Onun ipleri benim elimde.
Eğer ipleri sizin elinizdeyse o zaman ona sahip çıksanız iyi olur. Çünkü kontrolden çıkmaya başladı.
Demek ki sonunda Murtasim'i sahiplenmeye başladın. Bu güzel bir şey. Kadın kocasını her zaman kontrol altında tutmalı. Bak, Murtasim benim oğlum. Biraz asabi olduğunu biliyorum ama kendini ona verirsen, ona sevgini verirsen, onu kabullenirsen senin için her şey yapacağını göreceksin. <laughs> Çok ciddiyim. Hı? Senin kayınvalidenim ama her kayınvalide gelininin düşmanı olacak diye bir kural yok. Kayınvalideler gelinlerini çok severler çünkü onlar oğullarının en değerlisidir. Benim için de öyle. Eğer Murtasim'le arana biri girerse bu kişi Azra bile olsa görürsün, ben senin yanında olacağım.
Anne, bir şey sorabilir miyim? Azra'nın Murtasim'i bu kadar çok sevdiğini bilmenize rağmen neden ikisini evlendirmediniz?
Çünkü Azra'yı hiçbir zaman gelinim olarak görmedim. Başından beri gözüm sendeydi. Oğlum için aynı senin gibi bir kız istedim.
Ama bu isteğiniz her şeyimi elimden aldı.
O taraftan bakarsan şikayet etmen çok normal ama diğer yandan kader diye bir şey var. İnan bana, eğer sen Murtasim'i seversen, bütün sıkıntılarından kurtulacaksın. Mutlu olacaksın. Hadi, yemeğini ye.
Peki.
Nasıl görünüyor? Güzel değil mi? Capcanlı ve çok güzel.
Normal çiçek gibi görünüyor.
Bunları bana Murtasim aldı. Ve biliyor musun, çiçekleri satan adam beni Murtasim'in karısı zannetti. Sevgimizin daim olması için dua etti. Ve artık Murtasim bana kızgın değil. O yüzden bana bu çiçekleri aldı.
Çok güzel. O akşam ikimiz için yemek pişirmiştin ya. O yüzden almıştır.
Peki. Murtasim dün akşam senindi. Ama gündüzleri yine benim. Ne kadar çabalarsan çabala, beni yenemezsin. Her zaman senden bir adım önde olacağım.
Bu küçük zaferi kendine sakla. Çünkü gönlünü kazanmaya çalıştığı kişi benim. Ben kimseye adım atmam. Onlar bana adım atarlar. İnsanlar beni kazanmak için, benim yanımda olmak için her haktan, her koşuldan feragat ederler. Aynı Murtasim'in yaptığı gibi.
Baksana ben...
Teşekkürler Murtasim. Biliyorsun bu çiçekleri çok seviyorum. O yüzden bana hep alırsın. Yani evlenmeden önce. Bunları eskiden de saklardım. Şimdi de saklayacağım.
Azra benim kardeşim gibidir. O benim kuzenim. Beni kandırıyorsun.
Senin derdin ne?
Neden sadece çiçek aldın? Gerçek bilezik de alsaydın.
Onları senin için almıştım.
Bana yalan söylemene gerek yok.
Gerçeği söylüyorum.
Senin gerçeğin de aynı senin gibi yalan Murtasim.
Mirab.
Bana tavır yapmana gerek yok. Çünkü madem bu kadar dürüstsün Murtasim, o zaman neden onun karşısına geçip o çiçekleri benim için aldığını söylemedin?
Söylemek istedim ama çıkar deseydim hoş görünmezdi.
Aa, demek mesele bu. Azra yanlış anlasa ne olur değil mi? Belki kalbi kırılır, belki sinirlenir. Peki ya karın? Yanlış anlasın, kalbi kırılsın, canı cehenneme.
Karım? Hı?
Evet, çünkü sen öyle düşünüyorsun değil mi?
Kıskandın mı?
Hayır, kıskanmadım. Ama bu tavırların yüzünden küçük düşürülmek gerçekten hiç hoşuma gitmiyor.
Öyle bir şey yok dostum. Ben sadece işe gidiyordum.
O zaman neden gitmedin?
Meryem'i okula bıraktım.
Peki Azra neden geldi?
Konuyu abartıyorsun.
Hiçbir şeyi abartmıyorum. Azra hakkında kötü konuşmam hoşuna gitmiyor.
Düşünmeden konuşuyorsun Mirab.
Madem kötü konuşmam hoşuna gitmiyor, o zaman bak ne diyeceğim. Bundan sonra sadece Azra ile konuş ve onunla bir yolculuğa çık.
Tamam. Çıkacağım. Mutlu musun?
Sakın bu dediğini unutma.
Nereye gidiyorsun?
Bundan sana ne? Seni ilgilendirmez.
Nereye gittiğini bilmem gerekiyor.
Sen bana söyledin mi?
Ben senin kocanım.
Aa, demek erkekler eşlerine haber vermeden nereye isterlerse giderler. Ve eğer kadınların gitmesi gerekirse kocasının kiminle gittiğini ve nereye gittiğini bilmesi gerekir.
Evet. Bilmek zorundayım ve tek başına gidemezsin.
Karaçi'de de tek başıma gidiyordum ve kimseden izin almam gerekmiyordu.
Ama burada işler öyle yürümüyor. Burada benimle birlikte gideceksin.
Belki kaçarım diye korkuyorsun ha? Merak etme, kaçmayacağım.
Tamam, o zaman sorun ne? Birlikte gideriz. Gel, arabada bekliyorum.
Onları nereden aldın?
Hanım anne.
Onu nereden aldın diye sordum.
Meryem'i okula bırakmaya gittik ve eve dönerken Murtasim aldı. Çok güzeller değil mi?
Senin değil Mirab'ın bileklerinde olsaydı güzel olurdu. Çıkar şunu. Duymadın mı beni, çıkar.
Ama çok beğendim.
Ben beğenmedim.
Şunu bir türlü aklına sokamadın gitti.
Neden hanım anne? Neden böyle yapıyorsun?
Çünkü yanlış bir şey yapıyorsun. Kimin peşinden koşuyorsun ve neden? Anlamıyor musun? Murtasim artık Mirab'ın. Murtasim'le ilgili her şeyin üzerinde Mirab'ın hakkı var.
Ben Murtasim için bir hiç miyim yani?
Murtasim'in etrafında dolaşıp durma. Mirab'ın hoşuna hiç gitmiyor.
Ne olmuş? Murtasim benim kuzenim. Eğer benimle konuşuyorsa ya da bana bir şey alıyorsa bundan Mirab'a ne ki?
Mirab her şeyin farkında. Senin bir işler çevirdiğini çok iyi biliyor. Ve ben de kör değilim. Eğer susuyorsam bu hiçbir şey anlamadığım anlamına gelmiyor. Sana son kez söylüyorum. Sakın o ikisinin arasına girmeye çalışma. Senin için çok kötü olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.